Recep Tayyip Erdoğan İBB Başkanlığı dışında İstanbul Ulaşım Sanayi Ticaret AŞ'den 16 milyon lira. O gün için 4 asgari ücret. Bugünkü parayla 88 bin lira. İGDAŞ'tan 4 asgari ücret. İstanbul Halk Ekmek'ten 4 asgari ücret. İsfalt AŞ Yönetim Kurulu üyeliğinden 4 asgari ücret. Kiptaş Yönetim Kurulu üyeliğinden 4 asgari ücret. İstanbul Ticaret Merkezi Yönetim Kurulu üyeliğinden 2 asgari ücret. İstanbul Kültür AŞ Kültür ve Sanat Ürünleri AŞ Yönetim Kurulu üyeliğinden 2 asgari ücret. 2, 4, 8, 12, 16, 20, 24 asgari ücret. Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken bugünkü parayla 500 bin lira, 24 asgari ücret, ayrıca huzur hakkı almaktadır. Soruyorum, Ekrem İmamoğlu kaç tane almaktadır? Sıfır. İnan Güney, sen hem İBB Başkanı iken 24 asgari ücreti 7 firmadan ekstra alacaksın. Ondan sonra da dönüp İnan Güney'e, Ekrem Başkan'a kara çalacaksın. Bunu senin böyle alnına yapıştırmazsam.